Evet, 18. başlıkla devam ediyoruz. Şimdi toplama çıkarma durumunda sadeleştirme nasıl olur? Bu şu bahsettiği şey aslında işlem yaparken daha hızlı görmen gereken detaylar. Örneğin ya bunun karşıya bir eşittir olduğu bir kısım yok. Tek başına bir denklem var. Bunu kendi içinde düzenlemek istersem ne yaparım? Çünkü bak 3x var, eksi 3x var. Toplarsam ne oldu? 0, hiçbir şey kalmadı. O zaman geriye ne mi kaldı sadece? 4y. Bundan bahsediyoruz aslında. Eksi 7a var, artı 7a var. Toplarsam 0. Geriye ne kaldı o zaman? 6 eksi 7b aynen durur. Toplanmaz da çıkarılmaz da zaten öylece kalır. Eksi 2x artı 2x toplarsam 0. 5y eksi 4 cevabım olacak. Artı 3c eksi 3c toplanırsa 0. 10 eksi 11'den cevabım eksi 1 olacak. 2 parantezinde a artı b, eksi 2 parantezinde a artı b. Eğer ikisini ben toplarsam 0 yapar. Bir artılı bir eksili hali çünkü. Eksi 8ab artı 8ab toplarsam 0. 2a ile eksi 2a'yı toplarsam 0. Sadece 2 kaldı geriye. Artı 5z eksi 5z toplanırsa 0. O halde elimde 24 eksi 10x kalır. Eksi 16 artı 16 toplarsam 0. 11 tane ABC artı 2 tane ABC. Yani bunları da toplarsam 13 tane ABC kalır elimde. Bu eksiği parantezin içine herkese dağıtmalısın. Çünkü burada eksi x, eksi y, eksi z var. Yan tarafta da artı x artı y artı z var. Bunlar birbirinin aynısı. Yani biri eksili biri artılı hali. Toplarsam 0. Eksi y ile artı y'yi toplarsam 0. Eksi z ile artı z'yi toplarsam 0. Yani elimde hiçbir şey kalmadı. 0 oldu. Eksi y bölü 4 artı y bölü 4. Toplarsam 0 olacak bu. Elimde kalan şey x bölü 2 eksi 10 olacak. Devam edersem artı 4ac eksi 4ac'ye toplarsam 0. 7 tane AB'den 6 tanesini çıkartırsam 1 tane AB kalır. A parantezinde B artı C eksi A parantezinde B artı C toplarsam 0 olacaktır. Eksi 9 tane AB'den 3 tanesini toplarsam, aradaki farka bakarsam yani eksi 6 AB yapar sonucum. Sonra bunu bir tur bir sadeleştirelim bakalım ne gelecektir diye bakalım. Belki de yazım hatası vardır. Şunları sadeleştirirsem her ikisi de 4'ün katı. 4'e bölersem eksi 4 bölü 2a. Her ikisi de 5'in katı. Şöyle bir sadeleştirirsem artı 2a artı 8 yaptı. Eksi 4 ile 2 hala sadeleşir. Çünkü 8 ile 16 da birbirinin katıydı. Tek seferde de yazabilirdik. Eksi 2a artı a artı 8 yaptı. Bunlar birbiriyle aynı zaten. Eşittir. 8 kaldı. Toplayınca 0 oldu. Gittiler onlar.
Eksi 5 tane x artı y artı 5 tane şu grubu topladığımda zaten 0 yaptı. Sadece 20 kaldı. Önündeki eksiyi de dağıtsam içeriye eksi 20 kalacaktır. Sonra 13 parantezinde 2x artı y artı x artı y ile eksi 13 parantezinde birebir aynı şeyi toplarsam 0 yapar. Geriye de başka bir şey kalmadı. Eksi 6 ile m eksi n'miz var. Artı 6k parantezinde var. Birbiriyle toplarsam yok olacaktır bu. Artı 4 eksi 8'den cevabım eksi 4 gelecektir. Daha sonra eksi 4 parantezinde 2b artı 7c var. Artı 4 parantezinde de aynısı var. Toplarsam 0 olacaktır. Şurada bir a'mız var. Şurada eksi a'mız var. Toplarsam bunlar da 0. Geriye sadece ortadaki 3a kaldı. Şu sıfırlar gider. Yani burada 10 tane x eksi 3y var. Eksi 10 tane x eksi 3y de burada var. Biri artılı biri eksili ise toplayınca 0 olur. Sadece eksi 9 x kare kalır. 25 a kare b eksi 25 a kare b toplayınca gitti bu. Eksi 12ab artı 12ab siz de toplayınca gittiniz. Geriye sadece 4a kaldı. Artı 4 bölü 9 eksi 4 bölü 9 toplayınca 0. 3 bölü 2 eksi 3 bölü 2 toplayınca 0. Yani geriye sadece eksi 1 artı 5'ten artı 4 kaldı. Böylelikle bu sayfada bitmiş oldu. Eşitlik durumunda sadeleştirme olduğunda. Şimdi burada biraz uzatarak da yapabilirsin. Hani çok hakim olmasan da olur bir başlık aslında. Ya da işte sonra birazdan pratikleşince ilerlerim zaten bolca. Şimdi eşittirin her iki tarafında da aynı ifade varsa ne olur? Önce yapmamız gereken işlemi yapalım. Ya bu x'i ne yapacağım? Karşıya mı atacağım? X vardı zaten, artı b vardı. Bir de bu x karşıya geçince eksi x oldu. Eşittir karşıda da 3 var. Artı x ile eksi x'i toplarsam 0. Ne kaldı geriye? B eşittir 3 kaldı. Yani yapman gereken yorum. Eğer bir eşittir de hem sağ tarafta hem sol tarafta ya da hem sağ tarafta hem sol tarafta diye söylemiş olayım. Ters söyledik az önce. Her iki tarafta da aynı ifade varsa bunlar birbiriyle sadeleşirler diyeceksin. Tamam mı? Eksi 2b, eksi 2b her iki tarafta var. O halde sadeleşir. A eşittir 6 kalır geriye. 3x, 3x eşitlik her iki tarafta var. O halde 4y eşittir 24'ten her iki tarafı 4'e bölersem y eşittir. Şunlar sadeleşir. 24 bölü 4'ten 6'ya ulaşmış oluruz. Eksi 6k, eksi 6k gittiler. N eşittir 12 gelmiş olur. 5xy, 5xy sadeleşir. 3x eşittir 9 ise x eşittir 3'tür.
2 tane x artı y, 2 tane x artı y. Her ikisi de eşitliğin diğer tarafında. Yani şey gibi düşün. Ya benim karşımda bir şöyle dengede olan bir terazi var. Burada bir top var, burada da bir top var. Her iki tarafta da aynı top varsa ya ben bu topu buradan kaldırdığımda, bunu da buradan kaldırdığımda bu terazi hala dengededir. Çünkü buradan 2 kiloluk bir şey kaldırdıysam buradan da 2 kilogramlık bir şey kaldırmışımdır. Denge bozulmuyor demekle aynı şey aslında. Artı 3x artı 3x her iki tarafta var. Kaldırdım. O zaman 10y eşittir 40 yapar. MHP'nin 40. yılı kutlu olsun. Şunlar sadeleşir. Y eşittir 40 bölü 10. Şu sıfırlar da sadeleşirse y eşittir 4 bölü 1. O da 4 demektir zaten. Diyor. Devam ediyorum. Eksi 2 bölü x. Eksi 2 bölü x. Önünde olmasıyla üstünde olması aynı şeydir. Hiç fark etmez. Bunlar sadeleşti. 4 bölü y bu tarafta, 4 bölü y diğer tarafta. Onlar da gitti. O halde elimde kalan şey 5 bölü z eşittir eksi 5. Bir içler dışlar çarpımı yapsam şöyle. Eksi 5z eşittir 5'e. Ben z'yi yalnız bırakmak için önündeki şu sayıdan kurtulmam lazım. Her tarafı eksi 5'e bölersem şununla sadeleşir. Z eşittir. 5'i eksi 5'e bölersem eksi 1 yapar. Yani 5 bölü 5 1 yapar. Bu eksilik de önüne gelir daha doğrusu. Ax bölü 3, ax bölü 3. Bunlar böyle sadeleştiler. B eşittir 6 geldi. X eksi 1 bölü 3, x eksi 1 bölü 3 sadeleşti. Elimde kalan şey x artı 1 bölü 2 eşittir 4. Bölü 1'dir zaten bu da içler dışlar çarpımı yaparsam x artı 1 eşittir 8 olur. Artı 1'i karşıya atarsam x eşittir 7 olarak karşımıza gelir. Daha sonra 11. soruyla devam ediyoruz. Her iki tarafta da olan 2y var. Şunlar bir gitsin. Eksi 3z var. Şunlar da bir gitsin. Ne kaldı elimde? X eşittir. Karşı tarafta da şöyle 5 kaldı. Eksi x kare, eksi x kare. Haydi gitti bunlar. 2 tane z 10'a eşitse her tarafı 2'ye bölsem z eşittir 5'tir diyeceğiz. 7a eksi c, 7a eksi c gitti bunlar. Eksi 15 eşittir 5b'ye. Her tarafı 5'e bölersem şunlar sadeleşecektir. B eşittir eksi 3 gelir. 1 bölü 8k, 1 bölü 8k gitti. 4 bölü 3m, 4 bölü 3m bu da gitti. O zaman 2n eşittir. Karşı tarafta hiçbir şey yok. 0'a eşit. O halde her tarafı 2'ye bölerim. Şöyle n eşittir 0 bölü 2. O da kaça eşittir? 0'a. 3a kare, 3a kare. Gitti bunlar. 2bc eşittir 8 ise her iki tarafı 2'ye bölersem BC eşittir 8 bölü 2'den 4 gelecektir. Bana BC'yi sormuş. Sonra 99 bölü B, 99 bölü B sadeleşti. Eksi 100 bölü A eşittir 1 oldu. 1 bölü 1'dir derim buna da. Bir içler dışlar çarpımı yaparsam eksi 100 eşittir A olacaktır.
Eksi AB bölü 3, eksi AB bölü 3. Bunlar sadeleşirler. A bölü 2 eşittir 6 gelir. Bu da 6 bölü 1'dir aslında. İçler dışlar çarpımı yaparsam A eşittir 2 kere 6'dan 12 gelir. 4x bölü 11, 4x bölü 11 ikisi de eksisiyle birlikte yollayacağız. 5xy'den 2 tane xy çıkarsa 3 tane xy eşittir 15 gelir. Her tarafı 3'e bölersem x bölü xy eşittir 5 gelecektir. Eksi 3xy, eksi 3xy her iki taraftan sildim. Daha sonra şu artı 2y'yi karşıya eksi 2y olarak göndereyim. 2x artı 4y'den 2y çıksa ne olacak? 2y kalacak. Eşittir eksi 8'e. Bana x artı y'yi soruyor. O yüzden şurada ve şurada iki parantezini alırsam, ortak çarpan parantezini alırsam iki parantezinde x artı y eşittir eksi 8. Bana x artı y lazım. O halde her tarafı 2'ye böler kurtulurum ondan. X artı y eşittir. Eksi 8'i 2'ye bölersem de eksi 4 cevabına ulaşırım. Eksi 7b, eksi 7b her iki tarafta var, sildim. Eksi 2 bölü 5, eksi 2 bölü 5 her iki tarafta var, sildim. Artı 3c her iki tarafta var, sildim. A eşittir 2 kaldı. Kesirli sayılarda sadeleştirme. Şimdi burada buna hakim olman lazım. Bak şöyle. Ya sadeleştiriyoruz da neye göre yazıyoruz bunu diye kafası karışanlar için bahsedeceğim özellikle. 10 bölü 14. Okey, sadeleşiyor. 5 bölü 7 oluyor da nereden geliyor bu? Şöyle düşünebilirsin. Birkaç yol göstereceğim ama. Birincisi, aynı çarpım olarak nasıl yazarsın diye sormuş olayım. Tamam mı? Sorumuz bu olsun. Yani hem 10'u hem 14'ü çarpma haline çevir ve içerisinde aynı sayılar bulunsun. Onu ben 2 çarpı 5 diye yazabilirim. 14'ü de ikili ya da beşli yazmam gerekiyor. 14'ü de 2 çarpı 7 olarak yazabilirim. Artık olayımız çarpma mı? Çarpma varken her zaman sadeleştirme yapabilirsin. Çarpmada sadeleşme olur diyorum. Doğal olarak bu 2 ile bu 2 birbirini götürürler. Geriye elimde sadece yukarıda 5, aşağıda 7 kalmış olur. Tamam mı? Bak ikinci örneğe geliyorum. 12 var, 24 var. 24 12 çarpı 2'dir. 12 de zaten sadece 12'dir. Bunlar birbirini götürür. Sadece 2 kalır. Yukarıda. Aşağıda bir şey kalmadı zaten. Yani orada gizli bir 1 var aslında. 2 bölü 1'dir bu ya da 2'ye eşittir. Demekle aynı şey bunlar, tamam mı? Ya da şöyle dersin. Dersin ki soruyu şöyle sorabilirsin. İkinci bir yol. 18 ve 15 hangi sayıya bölünürler?
Kimin katıdır? 3'ün. O halde ikisini de 3'e böl. 3'e böl ve öyle yaz. 18'i 3'e bölersen 6 yapar. 15'i 3'e bölersen 5 yapar. Cevabın 6 bölü 5'tir. Tamam mı? Ya ama sayı büyük. Kaça bölündüğünü bilmiyorsun. Ya 2'ye böl. Bir tur bir hafiflesin ortalık. Sonra bir tur daha böl. Bir tur daha. Birkaç tur da yaparsın. Bir süre sonra alışıyorsun zaten. 12 bölü 28 diyeceğim mesela. 12. 4 çarpı 3'tür. 28. 4 çarpı 7'dir. 4'ler gider. Cevabım 3 bölü 7'dir. Bak bu yanında 0 olanlarda bu 3 çarpı 10'dur. Aşağısı 5 çarpı 10'dur. Onlar gidecektir. Hop 3 bölü 5'tir. Ya da şöyle sıfırları silsen de aynı şey gelecektir. Tamam mı? Sonu 5'te biten her sayı 5'in katıdır. Şöyle 5'ler gider. 3 bölü 7 diye söyleyebilirsin. Ya da 5'in 3 katı, 5'in 7 katı diye söyleyebilirsin. 14, 35. 7'nin katı değil mi bu? Bu da 7'nin katı. O zaman 7'nin kaç katı? 2 katı. 7'nin kaç katı? 5 katı. Cevabın 2 bölü 5'tir diye söyleyebilirsin. İkisi de 40'ın katı diye ilk önce bir 40 üzerinden bir sadeleştirme yapabiliriz mesela. Tamam, ya da 8'in katı diye de gidebilirsin. O da olur. Her ikisinden de sonuca ulaşırsın. İki türlü de gidelim hatta. Derim ki 5'in katı değil. Ben az önce inşallah öyle dememişimdir. 4'ün katı. 4'ün katı dersem 4'ün kaç katı? 10 katı. Aşağıdaki 4'ün kaç katı? 12 katı. Bitmedi, bu hala sadeleşir. O zaman bir tur daha sadeleştir. 2'ye bölersem 5 yapar. 2'ye bölersem 6 yapar. Cevabım 5 bölü 6 en sade hali. Tamam mı? Cevabım bu olacak. Ya da ne derdin? 8'in katı derdin. 8'in kaç katı? 5 katı. Alttaki 8'in kaç katı? 6 katı. Tek seferde 5 bölü 6 diyebilirsin. Her iki taraftan da gidebilirsin. Paşa gönlün bilir. 36 ve 45 9'un katı. 9'un 5 katı, 9'un 4 katı. 16 ve 56. 56 nedir? 7'nin katlarındayız. Diyeceğim. Ya da ne diyeyim? Mesela görmüyorum. Tamam mı? Görmüyorum. Şu an ben hangi sayının katı olduğunu bilmiyorum. Ama ikisi de çift sayı. Çift sayılar 2'nin katıdır. O zaman bunu 2'ye bölersem 8 yapar. Bir tur ortalık bir sakinleşsin istiyorum aslında yani. Bunu 2'ye bölersem 28 yapar. Şimdi görebilirdim mesela hani biraz daha hani 4 üzerinden gitmeyi şimdi okeyim işte. Bunu işte 4'e bölersem diyeyim 2 yapacaktır. Bunu 4'e bölersem 7 yapar. Cevabım 2 bölü 7 yapacaktır. Yani önce 2 ile sadeleştirdim. Sonra 4'ün katı ikisi de dedim. 4'e böldüm. Okey.
48 bölü 96. Birbirinin katı bunlar zaten. 2 katı. Bu 1, bu da 2. Yani ikisi de 48'e bölünür. Cevabım 1 bölü 2 gelir. 75, 25'in katı. 25'in 3 katı. 100, 25'in 4 katı. Şöyle bir daire düşün. Bu daire diliminin tamamı, bu pastanın tamamı 25, 25, 25, 25 olsun. Okey. 25'in katlarında da olarak sana şu kadarlık kısım 75'i getiriyorken 25, 50, 75 oluyorken tamamladığında da 100 oluyor. Bunu hep böyle 100'ü 25'lik parçaya ayırdığında dörtlü dörtlü düşünmen gerektiğini unutma. Yüzdeliklerde de çok işine yarayacak bu bakış açısı. 42 bölü 82. Örnek vereyim. Kimin katı olduğunu görmüyorum. Bir tur sadeleştiririm. 2'ye bölsem 21. 2'ye bölsem 42. Pardon, 41 yapacaktır. Başka da sadeleşmezler. Böyle de kalırlar. Ortak bölünebilecekleri bir şey yok. Şu sıfırlar şöyle gider. 1 bölü 20 gelir. Bak yukarısı 24 çarpı 10, aşağısı 24. 24'ler gidecektir. Geriye 10 kalacaktır. 55 bölü 66. Bak bunlar tekrar eden sayılarda bu 5 çarpı 11, aşağısı 6 çarpı 11'dir. Pardon. 11'ler sadeleşir. Cevabın 5 bölü 6 yapar. 25'in 4 katı, 25'in bak bir tane daha eklenmiş haline 100'ün bir fazlası 5 katı olacak. 4 bölü 5 diyeceksin. 63 bölü 77, 63 de 7'nin katı, 9 katı, 77 de 7'nin 11 katıdır diyebiliriz. 13'e 39'u gördüğün yerde hep bu bağlamı şey yap, hatırla. 3 katıdır bunlar birbirinin diyeceğim. Ve bu ikiliyi sadeleştirirsem de ikisi de 12'nin katıdır. 12'nin 6 katı, 12'nin 5 katı. Ben nereden bileceğim 12'nin katı olduğunu? O kadar çok göreceksin ki alışacaksın bu arada. Tamam mı? <laughs> Yani hani o soruna da öyle yanıt vermiş olayım. Evet, son başlığımız. Önemli ifadelerden bir tanesi. Neyi bileceksin? Kesirli ifadelerde aşağıdaki ve yukarıdaki ifade çarpılıyorsa, çarpma varsa sadeleşme olur. Ama çarpma yoksa, arada toplanan bir ifade ya da çıkarılan bir ifade varsa önce ortak çarpan parantezine alınır ve işlem artık çarpmaya döner. Sonra sadeleşir.
Yani artık işlemin ortada toplanan bir şey değil de şöyle çarpılan ifadeler olmuş olur. O zaman bak burada artık çarpmayı yarattın ya, çat çat şunlar falan gidebilir. Okey. Yoksa sen şimdi burada ya 8a var, 24 var, bunu bununla sadeleştireyim, buraya 1 3 yazayım. Hayır, yok öyle bir şey. Bunu yapamazsın işte. Niye? Ortada çıkarma var. Çıkarma toplama varken öyle çat çat bu bunu götürmez. Okey. Buna alışman ve çok iyi benimsemen, özümsemen falan lazım. Okey. Devam ediyorum şimdi. X kare dediğim şey x çarpı x'tir. Aşağıda 3 çarpı x var. Hop, x'ler gitti. Cevabım x bölü 3 olacak. 6a. Sayıları kendi arasında, harfleri kendi arasında sadeleştiriyorsun. Yani 6a'yı 2 çarpı 3 çarpı a gibi düşün. Aşağıya 14'ü de 2 çarpı 7 çarpı a kare de a çarpı a'dır. 2'ler gider, a'lar da gider. Geriye 3 bölü 7 a kalacaktır. Şöyle x'ler gider. 8'i de 2'ye bölsem 4 yapar. 4 yanına da y'si kaldı diyeceğiz. 20 ile 15'i sadeleştirirsem ikisi de 5'in katıdır. 25'in 4 katı, 15 5'in 3 katıdır. A'lar gitti, C'ler gitti. Yukarıda bir de B'miz kaldı diyeceğiz. Bak mesela burada. Ya bunu bununla sadeleştiremezsin şu anda. Çünkü yukarıda çıkarma var ya da aşağıda da var çıkarma. Asla sadeleştiremezsin şu anda. Ne yapacaksın? Ortak çarpan parantezini alacaksın. Bakıyorum aşağısında ortak olan hiçbir şey yok, alamam. Yukarıdakini alırım ama. Tamam mı? Ortak çarpan parantezine al. Alalım. Her ikisi de 3'ün katı. 3 parantezinde x eksi 2'dir bu. Aşağısı da ne? X eksi 2'ye. Bak aynısı oluştu işte. O halde bu bununla gider. Şimdi geriye sadece 3 kaldı işte. İşte buna alışman lazım. Yine toplama olduğu için sadeleştiremediğim bir yerde x artı 5'i yine paranteze alamam zaten ama aşağıya 2 parantezini alabilirim. 2 parantezinde x artı 5'tir. Aynısı geldi. Yukarıda hiçbir şey kalmadı. O halde 1, aşağıda 2 yazıyorsun. 3. Sakın bununla bunu asla yapmıyorsun. Neden? Ortada toplama var. Dikkat. O halde yukarıyı 3 parantezine alırım. Şunda ve şunda ortak olan 4 artı 2x yapar. Bölü 3'ten. Şimdi bu 3 ile bu 3 gider. Cevabın 4 artı 2x olur. Hiç ortak bir şey görmüyorum şu anda. Görmüyorsam şey yapacağım. Sadece alabildiğim kadar ortak çarpan parantezini alacağım. Bunları iki parantezini alabilirim. X eksi 4 yapacaktır. Aşağıya 3 parantezini alabilirim. X eksi 4 yapacaktır. Bak şimdi geldi işte. Bu bununla aynı oldu. Benim cevabım dışarıdaki 2 bölü 3 kalmış oldu. Sonra 10 parantezini alabilirim yukarıyı. X artı y gelir. Aşağıya 6 parantezini alabilirim. X artı y gelir. X artı y gider. 10 ile 6'yı da 2'ye bölsem 5 bölü 3 yapacaktır.
8 parantezini alırsam 12. soruyu. A 8 parantezini alamam. 12 8'in katı değil. 4 parantezini alırsam 2a eksi 3 yapacaktır. Aşağısı da 24'ü 4 çarpı 6 olarak düşünebilirim. Şu 4'ler gider. Yani cevabım 2a eksi 3 bölü 6 gelecektir. Şimdi geldik karıştırılan mevzulardan bir tanesine. 5x eksi 3y var yukarıda. Bak aşağıda olan bunun tamamen zıttı. Yani eksi 3y var, artı 3y. Artı 5x var, eksi 5x. Böyle birebir ayna görevi olduğunda çat çat sadeleştir, eksi 1 yaz. Nereden geliyor, neden geliyor kısmını göstereyim şimdi sana. Ya ben yukarıyı ya da aşağıyı fark etmez. Birinden birini eksi 1 parantezine alsam. Çünkü bunları şu an sadeleştiremiyorum. Aynı değiller. Tamam mı? Eksi 1 parantezine alsam ne gelecek burası? Eksi 5x artı 3y. Bak bu eksi 1'i içeriye dağıtırsam ne geliyor? 5x eksi 3y geliyor. Tamam mı? Bunu böyle yazabilirim. Aşağıda ne var? 3y eksi 5x var. Şu anda şu parantez içleri birbiriyle aynı olmadı mı? Artı 3y artı 3y eksi 5. Yani önce kimin yazdığı çok önemli değil zaten. Bunlar şimdi sadeleşirler. Cevabın eksi 1 gelir. Tamam mı? Bunu uzatma. Yani yazma tabii ki her seferinde. Sadece her ikisinin de birebir zıt işaretlisi olduğuna emin ol. Ona göre hareket et. Sonra yukarıyı toplayamam, çıkaramam, ortak çarpan parantezini alamam. Böyle kalır. Aşağıya bir iki parantezini alabilirim. Eksi x artı 2y gelecektir. Bunlar birbiriyle aynı. O halde 1 bölü 2 kalır. Bakıyorum birebir aynısı mı zıt olarak? 7x var, eksi 7x, eksi 6y var, 6 7. Okey, o zaman sadeleştirdik ve eksi 1 dedik. Sonra 5 parantezini alsam yukarıyı 2a eksi c gelecektir. Aşağıyı eksi 1 parantezini alsam 2a eksi c gelecektir. Şimdi bunlar sadeleşir. Cevabım eksi 5 bölü 1 olur. Yani eksi 5 olur diyeceğim. 4a artı 3b'yi hiçbir şey yapamam. Toplayamam, çıkaramam, ortak çarpan parantezini alamam. Ama aşağıyı eksi 2 parantezine alırsam 4a artı 3b gelecektir bana. Bu bununla sadeleşir. Cevabım eksi 1 bölü 2 gelir. Herkesi o şöyle bir 10 parantezine alsam x artı 2y bölü 10 olur. Onlar gider. Yani cevabım x artı 2y. 35 ve 21 7'nin katlarıdır. Sen eksi 7'nin katı olarak alırsam eksi 5x artı 3y gelir. Aşağıda da eksi 5x artı 3y var. Sadeleşir. Eksi 7 olur.
İki parantezini alırsam a artı 2b eksi 3c gelecektir. Aşağısı da a artı 2b eksi 3c zaten. Bu bununla sadeleşir ve cevabım 2 olur. Umarım anlaşılmayan bir yer yoktur. Ve umarım bu kadar temelden başlıyorsan ne kadar çok çalışman gerektiğini ve asla pes etmemen gerektiğinin farkındasındır. Şimdilik bu yolda sana başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.